Van bize bir şey gösterdi. Örgütlü bir halk, özgürlüğü için ayağa kalkan bir halkın karşısında hiçbir güç duramaz. Van halkının bize gösterdiği yoldan hep birlikte yürümek zorundayız. Parlamentonun işlevsiz olduğu, hukukun askıya alındığı, 12 Eylül Anayasası'nın bile askıya alındığı bir ortamda direniş haktır, haktır, haktır.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Son olarak demek isterim ki, değerli yoldaşlar, kayyum darbedir. Darbenin sistematik olarak sürdürülmesidir. Esenyurt'tan sesleniyoruz. Kayyum yoksulluktur. Kayyum talandır. Kayyum hırsızlıktır. Kayyum ülkenin çetelere teslim edilmesidir. Kayyum çoluğumuzun çocuğumuzun rızkından çetelere paranın, kazancımızın akıtılmasıdır. O yüzden kayyuma karşı mücadele bu ülkede emeğin mücadelesini yürüten, ekolojik mücadeleyi yürüten, yaşam alanlarını savunan kadınların ve gençlerin, direnenlerin, biz ötekilerin mücadelesidir. Ve bir kez daha buradan söz veriyoruz arkadaşlar. Mücadelemizi büyütmek zorundayız ve büyüteceğiz. Ve diyoruz ki kaybedenler, kaybedenler darbeciler olacak. Kazananlar yarınlar için direnenler olacak. Ne mutlu bize, ne mutlu bize, ne mutlu bize.
Kayyum halk iradesine, emeğe, barışa darbedir, alışmayacağız. İrademize, emeğimize, barışa sahip çıkacağız. Ülke olarak güne ne yazık ki yine bir kayyum darbesiyle uyandık. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in tutuklanıp yerine kayyum atanmasının üzerinden daha 5 gün geçmişken bugün de bir kez daha en demokratik haklardan olan seçme seçilme hakkı gasp edilmiştir. Mardin Büyükşehir Belediyesi, Batman Belediyesi ve Halfeti Belediyesi başkanları görevden alınmış ve yerlerine kayyum atanmıştır. Son 5 yılda arka arkaya Hakkari, Esenyurt, Mardin, Batman ve Halfeti hakkının iradesini gasp etmeye dönük saldırılar AKP-MHP iktidarının 31 Mart yerel seçimlerini ezici bir şekilde kaybettiği belediyelere kayyum darbesiyle adeta çökmeyi hedeflediğini tüm açıklığıyla ortaya koymaktadır. Hedef açıktır. Tüm toplum iradesinin gasp edilmesine alıştırılmak, kayyum darbeleri olağan hale getirilmek istenmektedir.
Kayyum halk iradesine darbedir, kayyum emeğe darbedir. Kayyum yerel yönetim emekçilerini işinden, ekmeğinden, toplu sözleşmelerini iptal eden, sürgünü, sendikal ayrımcılığı, angarya çalıştırmayı rutin haline getiren bir emek düşmanlığının adıdır. Kayyum yolsuzluktur, boşaltılan kasalardır. Kayyum şatafattır, belediye binalarına eklenen jacuzzi'li odalardır. Kayyum yandaşlara belediyelerde kadro açmak, ihale dağıtmaktır. Dolayısıyla halkın omuzlarına katlanmış, katmerlenmiş borçlar yüklemektir. Kayyum iktidarın insan ve doğa karşıtı rantçı belediyecilik anlayışı karşısında olan herkese verilmiş bir gözdağıdır. Bir kez daha altını çiziyoruz. Demokrasinin varlığının temel koşulu halk iradesine saygı duymaktır. Aksi her türlü karar veya müdahale halkın demokratik iradesinin gasp edilmesi anlamına gelmektedir. Seçilmiş milletvekillerinin Anayasa Mahkemesi kararına rağmen hala cezaevinde tutulduğu, belediye başkanlarının tutuklandığı, yerlerine kayyum atandığı bir ülkede demokrasiden, adaletten, hukuktan bahsetmek mümkün değildir. Herkes bilmelidir ki yaşanan bu haksızlıklara karşı parti, siyasi görüş ayrımı yapmadan ülke genelinde yeterli düzeyde tepki yaratılmaması halinde kayyum darbesi yeni belediyeler ile sürecektir. Emek, barış ve demokrasi güçleri olarak halkın iradesine, demokrasiye, emeğe, barışa darbe niteliğindeki kayyum politikalarını hiçbir dönem kabul etmedik, alışmadık. Bugün de kayyum darbesini kabul etmiyoruz. Antidemokratik uygulamalarla haklarımızın gasp edilmesine alışmayacağız. Duymak istemeyen kulaklara, görmek istemeyen gözlere inat bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Halk iradesine vurulan bu darbeden derhal vazgeçilmelidir. Hukuk dışı yollarla, baskı ve zor yöntemleriyle halkın iradesinin gasp edilmesine son verilmelidir. Seçilmiş belediye başkanları derhal görevlerine iade edilmelidir. İstanbul Emek, Barış ve Demokrasi Güçleri.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.